Merhabalar, ben Vedat Uslu. Intelligence Drives kapsamında size bahsetmek istediğim bir özellik olan Condition Based Monitoring'i anlatacağım. Condition Based Monitoring belli feedbackler alarak bu aldığımız feedbacklerin bizim tanımladığımız eşik değerlerin üstünde ya da altında olmasına bağlı olarak biz ekranda bir uyarı mı, alarm mı ve bu şartların limitlerini nasıl belirlediğimizi size anlatacağım. Bunu devreye alma aşamasında anlatacağım ama ben size genel olarak şöyle konseptli bir anlatmak istiyorum. Bu demo setimizde ufak bir motorumuz, bir pompamız var ve kapalı sistem bir su akışımız var. Buradaki testte birinci testimiz, birinci kontrolümüz akış kontrolü ile ilgili olacak. Buradaki valve şu anda açık pozisyonda. Ben bunu kapattığım zaman ekstra hiçbir sensör kullanmadan sürücünün pompadaki çalışmanın bir sistemde akış olup olmadığını, belki sistemde bir kaçak, belki boru sisteminde bir sorun olduğunu algıladığını size göstereceğim. Herhangi bir sensör kullanmadan. Sadece akım ve tork özelliklerine bakarak, çünkü eğriyi kendisi tanımlayacak motor, Condition Based Monitoring tanımlama aşamasında. Diğer özellik ise motorda sargılar arasında ya da sargıyla gövde arasında bir kaçak olursa bunu da algılayacak ve bunun da limitlerini ben tanımlayabileceğim. Ve aynı zamanda görüntüleyebileceğim o anki kaçak verilerinde. Ve son koruma özelliğimiz ise sensör bağlayacağız. Buraya bir motorun bağlı olduğu temel tarafa da ve basement'a da bir tane sensör, vibrasyon sensörü kullanacağız. Bu vibrasyon sensöründen de 420 mA, şu anda kullandığımız sensör 420 mA cihazın analog input'una gönderiyor ve 25 mm per second'a kadar çıkıyor. Ben buradaki kola bastığım zaman ise motorla pompa arasındaki şaftın arasında bir hizada bir oynama olacak. Bu da motorda bir vibrasyon neden olacak. Yapacağımız bu testte toplam olarak ve Condition Based Monitoring'de 3 korumadan birisi olan valve, daha doğrusu flow kontrolü, valve'i açıp kapatarak, kısa devre yaparak motor stator sargılarının kontrolünü yapacağız. Aynı zamanda vibrasyonu sağlamak için de bir mekanik zorlanmaya gideceğiz buradaki sistemde. Oradan da bir vibrasyon sensöründen gelen bilgiyi okuyarak da limitlerimizin altında mıyız, üstünde miyiz? Ona göre ekranda warning ya da alarm, yani duruşa geçmesini sağlayacağız. Aynı zamanda bu değerleri biz haberleşme üstünden de okuyabiliriz. Siz kendi sisteminizde de tanımlayabilirsiniz. Ve bu şekilde de sistemde olabilecek ya da mevcutta olan hataları, arızaları bakım zamanında siz kendi planlamanızı göz önünde bulundurarak da gerçekleştirebilirsiniz. İncelemenizi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, eğer sistemde bir kaçak algıladıysa o zaman boruların kontrolü ya da motorda bir kısa devre algılandıysa ya da bir kaçak akımı, kaçak algılandıysa sargılarla gövde arasında motorun da incelenmesi gerekebilir. Aynı zamanda mekanikte bir sorun varsa motorun hizasına da bakılabilir ya da mekanikte başka bir Rulmanlarda bir sorun olup olmadığını da teyit ettirebiliriz burada. Dolayısıyla Condition Based Monitoring özelliği sizin sisteminizin komple durmasını önlemek için ve beklenmedik duruşlarla karşılaşmamak için, üretimin ya da sistemin sürekliliğini sağlamak için geliştirilmiş bir özellik olup bu bir software özelliğidir. Siz bu cihazı, pardon, bu özelliği, Condition Based Monitoring özelliğini almak için, cihazınızı ekletmek için mutlaka yeni cihazlarda müşteri ekletmek gerekiyor. Daha doğrusu satış temsilcisine bunu bahsetmeniz gerekiyor. Satış temsilcisine bahsettikten sonra arkadaşlarımız bu özelliği size aktaracaklar. Daha doğrusu mevcut siparişinizi ekleyecekler. Eğer ki mevcutta bir cihaz olursa, mevcutta bir cihaz varsa biz de tabii buradaki cihazın ne kadar eski olup olmadığını kontrol edeceğiz. Mevcuttaki cihaz eğer çok eski değilse, yani bu software'i siz aktif edebilecek durumdaki yeni nesil kontrol kartına sahipseniz sadece cihazın seri numarasını bizimle paylaşmanız gerekli ve ilgili parametrede de yanlış hatırlamıyorsam 50. grupta, bunu birazdan bahsedeceğim. Lisans kodunu aktif ederek tek seferlik ücret vermeniz durumunda ise artık tamamıyla ömür boyu bu özelliğe sahip olabileceksiniz. Eğer kontrol kartı eski ise 2018 öncesi üretime bir kontrol kartına sahipsiniz. Yani USB portunun içindeki plastik kısım siyah renkli ise o zaman yeni bir kontrol kartıyla, daha doğrusu kontrol kartının değişmesi gerekecek. Bu satış konuları ama ancak ben şu anda size biraz daha teknik konuları bahsedeceğim. Dediğim gibi bu özellik siparişte de eklenebilir, mevcuttaki cihaza da eklenebilir. Eğer kontrol kartı çok eski nesil bir kontrol kartına sahip bir cihazsa kontrol kartını değiştirerek de bu özellik aktif edebilir. Kontrol kartını değiştiğinde ise hardware olarak herhangi bir sorun olmayacaktır. Mevcut cihaza da yeni kontrol kart eklenerek de sistem çalışacaktır. Bahsettiğim gibi Condition Based Monitoring sizin sisteminizin sürekliliğini sağlayacak. Sistemde herhangi bir öncü bir sorun olduğunu size bildirecek ve bir sonraki bakımda da bunu göz önünde bulundurup sistemin ani duruşlarını önlemek için sisteminizin korumasına yardımcı olacaktır. Bu video sonunda da umarım Condition Based Monitoring'in nasıl sisteminizin koruduğu, nasıl parametrelerin ayarlandığı ve devreye alınmasının ne kadar kolay olduğunu hep beraber göreceğiz. Şimdi ben öncelikle bir test yapacağım. Bu demo seti üstünde bir valve kapatarak, kısa devre yaparak, aynı zamanda vibrasyon sağlayarak ekranda uyarıyı görüp görmediğimizi teyit edeceğiz. Sonrasında ise nasıl parametrelerin ayarlandığını, ne kadar hızlı olduğunu size anlatacağım.
Şöyle kısaca hemen size bahsedeyim.
Görüşmek üzere.
Burada gördüğünüz test için kullandığımız valve. Bu valve şu anda açık pozisyonda. Eğer bu pozisyonu alırsak kapalı olacak. Ve burada pompanın Çalışır durumdayken akışın olmadığını buradan test edeceğiz ve ekranda alarmı görmüş olacağız. Aynı zamanda <clears throat> motor klemensinin hemen üstünde yer alan buton ile motor sargıları arasında bir kısa devre oluşturacağız. Bunu da aynı zamanda ekranda görmemizi sağlayacak. Aynı zamanda burada bahsettiğim vibrasyon sensörü, bu vibrasyon sensörü Danfoss markası <clears throat> 25 mm per second <clears throat> olarak yer almakta. Buradaki kola bastırdığımız zaman ise motor plakası yukarı kalkacak ve pompanın sabit olmasından dolayı şaftın hizasında bir sorun olacak. Bu oluşacak sorundan dolayı bir vibrasyon olacak bu bağlandığı yerde. Vibrasyon sensörüyle de biz aynı zamanda drive'a bir bilgi göndererek bu bilginin ne kadar limitin üstünde mi altında mı olduğunu görüntüleyebileceğiz. Üstünde ise de warning ya da alarm olarak bir ekranda uyarı olarak alacağız. Şimdi sistemimizi ben öncelikle farklı RPM'lerde test etmek istiyorum. Örnek vererek 2000 RPM'de ben start vereyim sisteme. Şu an sistem çalışıyor ve aslında sistem içerisinde bir su tankı olmasından dolayı su akışı mevcut. Herhangi bir alarm ya da warning gözükmüyor şu anda. Bu sistemde şöyle bu valve'i kapatarak birazdan ekranda alarmı okuyacağız. Şu anda akış yok. Kapandı çünkü. Evet, gördüğünüz gibi low load uyarısı verdi. Ben ne zaman valve'i tekrar eski konumuna açık pozisyonuna getirirsem akışın başladığı andan itibaren uyarı ekrandan silinecek. Tekrar ediyorum. Herhangi bir sensöre ihtiyaç yok. Herhangi bir kaçak olması durumunda, sistemde bir sorun olması durumunda pompa çalışıyor ancak bir akış yok. Ben bu akışı da olmadığını bu şekilde ekranda görüntüleyebileceğim ve bunu da uyarı olarak da haberleşme üstünden SCADA ya da PLC'de görüntüleyebileceğim. Diğer bir koruma özelliği ise bahsettiğim gibi kısa devre koruması. Bu korumayı da şöyle yapacağım. Ben şimdi bunu çevirdiğim zaman motor sargılarını kısa devre oluşturacak. Ekrandaki uyarıyı görelim hep beraber. Evet, Store S2 yani ikinci uyarı noktasının üstüne çıktığını gösteriyor. Bırakıyorum. Birazdan alarm kaybolacak. Evet. Tekrardan kısa devre yapıyorum. Sargıları ekrana tekrar bir alarm gelecek. Gördüğünüz gibi. Bıraktığım zamansa tekrardan eski haline gelecek. Şimdi üçüncü testim ise bahsettiğim gibi buradaki kola bastığım zaman temelin, daha doğrusu bu Basement'ın yukarı kayması ve vibrasyon oluşturması. Sesi duyuyorsunuz. Bastırdım şu anda. Ekranda ise evet, stator winding S1 S2'ye geçti. Yani ikinci seviyedeki warning'in üstüne çıktığını anlatıyor bize. Bıraktığım zamansa uyarı kaybolacak. Tekrardan press yapıyorum. Yani bir vibrasyon var motorda. İkinci seviyenin üstüne çıktığını, warning'in ikinci üstüne çıktığını gösteriyor. Bıraktığım ise altına indiği zaman <clears throat> limitin, daha doğrusu eşik değerinin ve alarmın kaybolduğunu görüyoruz. Bahsettiğim gibi 3 temel özellik, 3 temel koruma var. Ve bu korumalardan da sadece vibrasyon için sensör ihtiyacımız var. Geri kalan korumalarda herhangi bir sensöre ihtiyacımız bulunmamakta.
Şimdi ise parametrizasyonların nasıl yapıldığını ve devreye alınması nasıl yapıldığını beraber inceleyelim. USB'den bağlanıyorum ben şu an cihaza. Cihazım 302 serisi Automation serisi ve yanındaki artı tıkladığım zaman sana bir wizard var. Buradaki wizard da Condition Based Monitoring wizard'ı. Baktığınız zaman ise burada 4 tane section var. Bir tanesi bir çalışma aralığı, yani baseline tanımlamak istiyorsak, cihaz, sistem çalışmıyorsa biz bunu manuel olarak yapacağız. Eğer sistem çalışıyor ve biz bunu online olarak tanımlamak istiyorsak bu çalışma aralığını, örnek veriyorum işte <clears throat> neyse birazdan bahsederim onu. Şimdi standart baseline'ı ben size anlatmak istiyorum. Birinci seçenek ise yeni bir baseline, yeni bir çalışma aralığını tanımlamak. Diğeri ise bunu seçersek ise mevcuttaki bir daha önceden yapılmış bir tanımlamanın üstüne yeni bir tanımlama yapıp bunları karşılaştırmak için kullanılıyor. Ama ben şu an yeni yapacağım için birinciyi seçiyorum ve 1800 ve 3200 RPM arasında bir tanımlama yapacağım. Bunu da ben kendim tanımlıyorum. Next tuşuna bastığım zaman ise 1800 RPM ile 3200 RPM arasındaki sürenin tanımını ve kademe aralıklarını gösteriyor bana. Ben bunu 2 dakika olarak yapmak istiyorum. Bunu 2 saat olarak da tanımlayabilirim. 2 saate kadar. Ama 2 dakika benim için yeterli çalışma aralığını, yani baseline'ı tanımlamak için. Next tuşuna bastım ise analog input bilgilerini girmem gerekecek. Birim ise mm per second. Akım gelecek 420 mA ve 20 mA'in karşıtısı 25 mm per second. Bir tane sensör kullanıyorum ama 4 tane sensöre kadar kullanılabilir. Sonrasında devam ettiğimde ise Create Baseline dediğim zaman, bastığım zaman benden ekranda, yani cihazın, drive'ın ekranındaki hand on tuşuna basmamı isteyecek. Ben şimdi ekranın hand on'un tuşuna bastığımda şu anda 1800 RPM'den itibaren 3200 RPM'e kadar kademeli olarak motor hızı artacak. Ve bu da toplam 2 dakika sürecek. Ekranda gördüğünüz gibi. Evet, şu anda tanımlama işlemi bitti. Next tuşuna bastığım zaman bana kaydettiği değerleri, dataları gösterecek.
Şu anda stator kısmındayım. Yani cihazın tanımlama işleminde elde ettiği mavi nokta ile gösterilen baseline'ı statorlar için, stator değerleri için. Ben şu değerleri kapatayım, kafa karışıklığına yol açmasın. Maviler baseline, sarı renk ise birinci warning, turuncu renk ikinci warning, kırmızı ise alarm noktamız bizim. Bunları anlatacağım birazdan size. <clears throat> Şurada katsayılar var. Buradaki katsayılar elde edilen baseline'ın katsayıları şeklinde devam ediyor. Default şeklinde bırakabilirsiniz. Hani iki katı ya da dört katı gibi. Offset değerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama default value eğer çok detaya girmeyeceksiniz, default value gayet işimize yarayacaktır. Şimdi ise load kısmını, yani akış kontrol alakalı kısmı baktığımız zaman ben şuradaki değerleri tekrardan kapatayım. Mavi ile gösterdiğim noktalar baseline, çalışma aralığım. Sarı ve gördüğünüz gibi pozitif koruma ve negatif koruma şeklinde. Eğer aşırı bir yük varsa pozitif kısımda, eğer negatif bir yük yani kaçak varsa negatif taraftaki birinci warning, ikinci warning ve alarm noktaların göz önünde bulunduracak. And sensör 1 kısmına gelirsek de tekrardan numaraları kapatayım şurada. Gördüğünüz gibi çalışma aralığı, tekrardan warning 1, warning 2 ve alarm noktaları. Dedim, bahsettiğim gibi bu alarm noktalarını ben değiştirebiliyorum. Şimdi şurada tekrardan şeye geliyorum. Home tuşuna basıp online baseline önemli bir nokta bahsetmiştim. Next tuşuna basarsam örnek veriyorum, bir sistem çalışıyor ve müşterimiz bunun bir hafta boyunca çalışmasını görecek ve drive'ın bunu öğrenmesini isteyecek. Ben burada bunu bir hafta seçersem bahsettiğim RPM aralıklarında tamamen size kalmış. Cihazın bu RPM aralıklarındaki çalışma davranışını öğrenerek bize bir eğri çıkartacak. Biz az önceki yaptığımız testte sistem çalışmıyor. Biz tamamen yükte, ama yükte yaptığımız bu tanımlamada, çünkü yükte olması önemli. Çünkü gerçek eğriyi bize tanımlayacak. Online'da ise mevcuttaki bir sistem yükte gerçek sistem üstünde belli zamanlarında 6 aya kadar öğrenmesini tanımlayabiliriz. Yani burada örnek veriyorum, hafta sonlarının çalışmadığını, akşam 8'den sonra tüketiminin olup olmadığını bunu kendi baseline'ına aktararak tamamıyla bir öğrenme. Çünkü Intelligence Drive'dan kastımız yükü öğrenme, paterni öğrenme üstüne kurulu. Biz bu elde edilen değerleri ise düzeltebiliriz. Threshold Values kısmında örnek vermek istiyorum burada hemen bir tane. Load kısmında dataları şu an çekiyor drive'dan.
Evet, dataları şu an çekti. Ben şurada tekrar değerleri kapatıyorum. Örnek veriyorum. Şu noktayı, şu iki noktayı warning 1 ve warning 2'yi biraz daha yukarı almak istiyorum. Kaç RPM'miş bu? 2290 RPM. Örnek veriyorum. Buraya çift tıklarsam şu noktaya 16.78, ben bunu 19 yapmak istiyorum. Warning 2. Şimdi warning 1'i de değiştirelim. Buna yakın bir değer yapalım. Bunu da 17 yapalım. Gördüğünüz gibi bu aralıkları pozitif tarafı ben değiştirdim. Aynı şekilde alarmı da değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, bunu da 28 yapabilirim. Negatif taraftaki warning ve alarmları da değiştirebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış bir konu bu. Her 3 protection'da da bunu yapabiliriz. Tekrardan home tarafına gidip son testimizi beraber yapalım. Burada monitoring kısmı var. Tekrardan değerleri alsın burada. Şimdi <clears throat> şu anda ekranda bu kayıtta siz bunu göreceksiniz. Ben sistemi çalıştıracağım. Şurada gördüğünüz yeşil bir tane çarpı işareti var. Bu çarpı işareti RPM'e göre bize değeri gösterecek. Hemen bir tane yapalım. Öncelikle statör tarafındaki ben sistemi çalıştırayım. Şimdi 2000 RPM'de çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi 2000 RPM'e çıkıyor ve yeşil çarpının hareket ettiğini görüyorsunuz. Ben RPM'i biraz değiştireyim. Mesela 2200 RPM yapayım. Şimdi bu statördeki demo setinde statörde bir kısa devre oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi çarpı iki tane warning'in üstüne çıktı ve ben ekranda warning 2 uyarısı alıyorum. Sistem durmadı. Çünkü ben alarm noktasını daha yukarıda tanımladığım için alarmın üstüne çıkmamasından dolayı sadece uyarı olarak alıyorum. Tekrardan test ediyorum. Ve bunu daha yüksek RPM'de de yapabilirim. Farklı RPM'lerde. Gördüğünüz gibi alarm noktanın üstünde ve LCP'nin üstünde, yani ekran üstünde ben burada bir alarm görüyorum. Bunu ise yük testinde yapalım. Şu anda yeşil çarpı işareti RPM olarak 2500 RPM'de görüyorsunuz. Ben bunu biraz düşüreyim. Şu an mesela 2400 RPM'de. Valve'i kapatıyorum. Kapattığım zaman ise warning 2'nin altına düşmesini bekliyoruz. Evet, low load hatası, daha doğrusu uyarısı veriyor bize. Buradan ben bu uyarıyı tanımlamış olabiliyorum. Farklı RPM'lerde dönüyorum. Tekrardan valve'i kapatıyorum. Şu anda akış yok. Gördüğünüz gibi çarpı işareti aşağı doğru hareket ediyor. Şimdi ise ekranda uyarı verdi. Neden? Çünkü threshold value'müzün altına indi. Tekrardan valve'ı açıyorum. Normal pozisyona geliyor akış ve akışta da herhangi bir sorun olmadığı için ekrandan uyarı kayboluyor. Şimdi diğer testi ise Şunu yapmak istiyorum. Sensör 1'e gelip şu anda yeşil çarpının 2200 RPM'deki değerini görüyorsunuz. Ben şimdi RPM değerini artırıyorum. Örnek veriyorum. 2500 RPM'deki çarpı işaretinin yerini görüyoruz. Şu anda sensörden gelen değer. Vibrasyon oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi vibrasyon warning 2 level'ın üstüne çıktı. Ekranda ise ben S2 yani S2 alarmını görüyorum. İkinci warning'in aktif edildiğini. Farklı RPM'lerde test edeyim bunu. Tekrardan motorun hizasını değiştiriyorum. Vibrasyon oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil çarpı işareti yukarı çıktı ve ekranda da uyarı işareti görüyorum. Şimdi sistemi durdurayım. Gördüğünüz gibi RPM değerine göre yeşil ok, daha doğrusu yeşil çarpı hareket etti ve ben buradaki değerleri görüntüleyebildim. Buradaki görüntüleme neticesine de ben alarm noktalarını artırabilir ya da azaltabilirim. Bu tamamen warning ya da alarm noktalarını artırıp ya da azaltabilirim. Tamamen sistemin ihtiyacına göre ben bunu tasarlayabilirim. Şöyle genel olarak toparlarsak Condition Based Monitoring'de monitoring özelliğini burada da gördüğünüz gibi değerleri alabiliriz. 6 aya kadar mevcut sistemin tanımlanmasını sürücü öğrenebilir ve bu paterne göre de biz alarm ve warning noktalarını tanımlayabiliriz. Bu değerler ise haberleşme üstünden de okunabilir. Dolayısıyla biz sistemdeki ani duruşların, daha doğrusu servis sürekliliğini sağlamış olacağız. Bu da bakım maliyetleri ve birçok hasarın sürücü tarafında ya da motor tarafında ya da pompa tarafındaki oluşabilecek hataların önüne geçmiş olacağız. Condition Based Monitoring özelliğini kullanarak. <clears throat> Parametre olarak da şurada gördüğünüz gibi özel parametreler var. 45, 46, 47. grup parametreleri. Ancak burada da bahsettiğim gibi 50. parametre grubunda ise lisans kodu kısmımız var. Cihazın seri numarasını, daha doğrusu etiketini bizimle paylaşmanız durumunda Condition Based Monitoring satın alımı gerçekleşebilir ve tek seferlik bir koddur bu. Dolayısıyla da artık Drive bu özelliği sürekli aktif olarak kullanmış olacaktır. Umarım faydası olur. Sisteminizin çalışma performansını etkileyecektir. Maliyetlerinizi düşürecektir. Dolayısıyla akıllı bir Intelligence Drive dediğimiz öğrenebilen makine konseptinde bu özelliğimizin ne kadar faydalı olduğunu size anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bize. And beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka videoda görüşmek üzere.